Merhaba ve hoş geldiniz. Ben sizin deneyimli yazarınız ve bugünkü videomuzda korkunç bir hikayeye odaklanacağız. Evet, doğru duydunuz, Güvenin korkunç sonuyla ilgili bir hikaye anlatacağız. Bugünkü konumuz, Amerika'nın en ünlü seri katillerinden biri olan Gary Ridgway'in hikayesi. Bu konu sadece ilginç değil, aynı zamanda dehşet verici bir şekilde ilgi çekici. Ridgway'in hikayesi, suç dünyasında karanlık bir yolculuğa çıkacak ve sizi şaşırtacak. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Çünkü bu hikaye, sadece bir seri katilin nasıl yakalandığını anlatmaktan çok daha fazlasını sunuyor. İnce detaylarla dolu bu hikaye, size insan doğasının en karanlık yönlerini gösterecek. Eğer gerilim dolu bir hikayeye, psikolojiye ve suç dünyasına ilgi duyuyorsanız, bu video tam size göre. Sizi şaşırtacak detaylarla dolu bu hikayeye birlikte göz atalım. Bu kanala abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve yorumlarınızı bırakmanızı nazikçe rica ediyorum. Sizin desteğiniz bizim için çok değerli. Şimdi, hadi başlayalım ve Gary Ridgway'in korkunç hikayesine dalalım. Teşekkürler. Merhaba. Bugün sizlere korku dolu bir hikayeyi anlatacağım. Bu hikaye, seri katil Gary Ridgway'in yaşamındaki karanlık dönemi ele alıyor. Kimilerine göre Amerika tarihindeki en korkunç seri katil olan Ridgway'in hikayesi, sadece bir insanın ne kadar uzun süre suç işleyebileceğini değil, aynı zamanda adalet sisteminin nasıl işlediğini de ortaya koyuyor. Şimdi, bu korku dolu hikayeye beraber dalalım. Gary Ridgway, Washington eyaletinde bin dokuz yüz seksenler ve bin dokuz yüz doksanlar boyunca en az kırk dokuz kadını öldürdüğü suçlamasıyla tutuklanan bir seri katildir. Ancak, Ridgway'in gerçek sayısı hala tam olarak bilinmemektedir ve bazı tahminlere göre cinayetlerin sayısı doksan'ı geçebilir. Bu korkunç rakamlar, Ridgway'in nasıl bu kadar uzun süre yakalanmadığına dair birçok soru işareti yaratmıştır. Ridgway'in hikayesi, çocukluk yıllarına dayanmaktadır. Birçok seri katilde olduğu gibi, küçük yaşta travmatik bir deneyim yaşadığı düşünülmektedir. Ridgway, annesiyle zor bir ilişki içinde büyüdü ve ailesinin maddi sıkıntılarıyla mücadele etmek zorunda kaldı. Bu durum, onun sosyal hayatta uyumsuz bir birey olmasına neden oldu ve sonunda suç dünyasına adım atmasına yol açtı. Ridgway'in cinayetlere başlamasıyla ilgili kesin bir tarih belirlemek zor olsa da, ilk kurbanlarının çoğunlukla fahişeler ve sokak kadınları olduğu bilinmektedir. Ridgway, bu kadınları Seattle ve çevresindeki ormanlık bölgelere götürdü ve orada onları öldürdü. Cesetlerini saklamak için ormanlık alanları seçmesi, onun dikkat çekmemesine ve uzun süre yakalanmamasına yardımcı oldu. Ancak Ridgway'in suçları, olay yerinde bıraktığı bazı ipuçları sayesinde yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Polis, cinayetlerin ardındaki bağlantıları çözmeye çalışırken Ridgway'i izlemeye başladı ve sonunda D N A testleriyle onu suçüstü yakaladı.
iki bin bir yılında tutuklanan Ridgway, polislere itiraf etti ve birçok cinayeti detaylarıyla anlattı. Ridgway'in suçlarıyla ilgili soruşturma devam etti ve daha fazla kurbanın kimlikleri belirlendi. Çalışmalar, Ridgway'in cinayetlerde kullandığı bazı yöntemleri ortaya çıkardı. Örneğin, kurbanlarının çoğunu boğarak öldürdü ve cesetlerini ormanlık alanlara bıraktı. Bununla birlikte, bazı cesetleri asla bulunamadı ve aileler, sevdiklerini kaybetmenin acısını hala yaşıyor. Ridgway'in yakalanmasının ardından, davanın uzun bir süreçten geçeceği açıktı. Adalet sistemi, binlerce sayfa delil ve ifadeyi değerlendirmek zorundaydı. Mahkeme süreci, Ridgway'in suçlarının korkunç detaylarını açığa çıkardı ve birçok insanın gözlerini yaşarttı. Ancak, Ridgway'in hikayesi sadece onun suçlarından ibaret değildir. Bu korkunç seri katilin psikolojisini anlamak da önemlidir. Bir insanın nasıl bu kadar acımasız olabileceği ve yıllar boyunca suç işleyebileceği gerçekten anlaşılması güç bir durumdur. Ridgway'in ailesi, çocukluğundaki zorluklarının onu nasıl etkilediğini anlatırken, uzmanlar da onun psikolojik profilini çözmeye çalıştı. Ridgway'in hikayesi, Amerika tarihindeki en korkunç seri katillerden birinin suçlarına ve yakalanmasına odaklanmaktadır. Ancak, bu hikaye aynı zamanda adalet sisteminin nasıl çalıştığını ve suçla mücadelede polis ve mahkeme arasındaki işbirliğinin ne kadar önemli olduğunu da göstermektedir. Özellikle, Ridgway'in suçlarının nasıl yıllarca ortaya çıkmadığı ve sonunda yakalanıp cezalandırıldığı merak konusu olmuştur. Bu korkunç hikaye, insanları hem ürkütecek hem de düşündürecek bir gerçeği ortaya koyuyor, bazen en korkunç şeyler, en sıradan insanlardan çıkabilir. Bu nedenle, toplumun güvenliği ve suçla mücadele için sürekli bir çaba içinde olmamız gerektiğini unutmamalıyız.